Akşam oluyor, güneş batıyor, Buse abla slime istiyor. Sadece Buse değil, Ceylin, Poyraz, ben, hatta Harmony bile bazen slime oynuyor arkadaşlar. Bir akşam keyfi yapalım dedik. Slime oynayalım dedik ama iş başa düştü yine. Slime kraliçesi kim? Teşekkürler arkadaşlar alkışlarınız için. Sizler için ve bizler için tam 4 değişik slime yapacağım arkadaşlar. Ve benim sadece 5 dakikam var. 5 dakikada bütün aileye akşam sefası için slime yapabilecek miyim? Hep birlikte bunu göreceğiz. Neden maske taktım? Evet, sosyal mesafe arkadaşlar. Maske takmaya çok zorlanıyorum dışarıda. Buna alışmak için evde de takmam gerekiyormuş. O yüzden evet, bu bir arkadaş tavsiyesidir. Evde de takarsan alışabilirsin dedi. Ama ben buna çok zor alışıyorum arkadaşlar. Sizde durumlar nedir? Ama maskesiz dışarı çıkmak asla yok deyip hemen bir nefesimi alıyorum ve slime yapmaya başlıyorum. Öncelikle küçüklerden başlayalım. Bu slime'ı Poyraz için yapıyorum. Bakalım hangimizin slime'ı daha güzel olacak. Poyraz için yaptığım slime acaba Poyraz yerine paylaşır mı? Biraz tıraş köpüğü, biraz tutkal ve Poyraz için mavi bir slime yapacağım. Birazcık da parmak boyası ekledim ve karıştırıyorum.
Şundan kat.
Ondan zaten katacağım. Zaten Poyraz'cığım zaten katacağım yani. Arkadaşlar konuştuğumu duyabiliyor musunuz? Ben sizi duyamıyorum. Tekrar ediyorum. Beni duyabiliyor musunuz? Hadi bunu yorumlara yazın arkadaşlarım. Maskeli mi olayım ben bundan sonra videolarda yoksa maskeyi çıkartayım mı? Solüsyonumu da ekledim. Yani boraks yerine kullanmış olduğum şu slimelaştırıcı jelimi de eklediğime göre benim artık ekleyecek bir şeyim kalmadı. Poyraz'ın slime'ı bu kadar. Senin hiç yapabileceklerin bu kadar bebeğim. Hadi bakalım dökül. <gasps> Solüsyonu hala kabul etmemişsin. Ve sanırım...
Son 3 dakika.
Yok canım. Böyle bir süre yoktu Buse. Sen nereden çıktın?
5 dakika demiştin.
Hiç öyle bir şey demedik. Poyraz.
Geldim.
Bana şans gönder, arkadaşlarımızın gönderdiği şansları bana ilet lütfen. Çünkü senin slime'ın bana çok fazla zaman kaybettirdi.
Biraz daha lazım.
Hayır hayır hayır, istemiyorum. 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 İstemiyorum.
2,5 dakika.
İstemiyorum.
Ne?
Elim ayağıma dolaştı, bir dakika. Bunu olmuş sayalım mı? Saydım. Şimdi sırada Ceylin var. Ceylin ince belli narin kızıma. Şöyle birazcık tutkal aktarayım. Ve bana...
Yani diğer kızına kalın belli mi demek istiyorsun?
<laughs> Aynen şu Buse şu.
Ne?
Ben tabii ki zerafetimle bu arkadaşlar. Şimdi Buse'cik senden bir şey istiyoruz.
İsteyemez.
Tutkal. Buse tutkalımız bitti. Tamam.
İnce belli kızından iste.
İnce belli kızım biraz tutkal ver. O zaman yoksa slime'ın az olur yani. Lütfen bana yardım. Acil motorize birlik devreye girsin ve bana da destek olsun.
İnce belli yani.
Tamam. İnce belli kızıma birazcık neyse gülsünü kendime saklayacağım. İnce belli kızıma. Neyse bunu da kendime saklayacağım. İnce belli kızıma kil maskesi.
Oho.
Ha, bunu Buse'ye kullanacağım.
Ne?
Hadi Buse'nin malzemesi olsun bu arkadaşlar.
Ne?
Tamam. Ceylin için harika bir malzemem var. Ceylin bana teşekkür edeceksin. Slime'ın senin o kıvırcık saçları açmak için kullandığın şey var ya Ceylin. Duyuyor musun?
Hı hı.
Hı, işte ondan kullandım. Yani anneciğim çok teşekkür ederim diyeceksin. Ceylin'in en sevdiği renk? Hemen düşünüyorum. Bence ama mor burada yok Poyraz.
Mor mor mor.
Şimdi bunu aramızda paylaşmayız. Evet.
Pembe var mı?
Turuncu.
Pembe pembe.
Pembeyi kendime Ya böyle anne olur mu ya? Bencil misin nesin? Pembeyi kendime kullanacağım. Ceylin'in turuncu slime'ı da fosforlu olacakmış arkadaşlar. Neon olacakmış. Yani bunun için birazcık daha eklemem gerekiyormuş. Bak Ceylin bol bol boya kullanıyorum. Hiç bana ık bık etme. En güzel slime'ı evet ık bık edip de en güzel slime'ı ablamla kardeşime yaptım deme.
Bık bık.
Var.
Aa, harmoni için?
Harmoni için hepimizden birazcık alıp ona renk karışımı yapıyorum.
Ha.
Harmoni unutur muyum? Yalnız Ceylin bu seyri Poyraz gidiyor ya, süre bile kalmadı.
Efendim. Hı hı. Evet.
Şöyle rahat rahat yapalım Ceylin. Nedir öyle süreyle kısıtlı olunca? Nereden de dediysen 5 dakika diye.
Bence her bir slime için 5 dakikaydı o.
Yani keyifle, güzellikle bir slime yapmak istiyorsak eğer. Yine aynı şey. Şimdi arkadaşlar ben bunu her işimde yaparım. Böyle bir totem yapıyorum. Hani o insan için yaptığım şey başarısız olursa diyorum ki o insan zaten huysuz bir insandı.
Ne?
Evet gerçekten biraz önce bu Poyraz için de söyleyecektim ama düzeliverdi çocukcağızın slime 5 dakikada.
Ne?
Tam onu düşündüm. Bakayım şimdi senin için her şey. Ceylin zaten huysuz, geçimsiz bir çocuk dedim ve bakın slime'ı düzeldi. Ceylin ne yok bu slime içinde?
Ne yok?
Ne yok?
Tıraş köpüğü.
Ama çatır çatır ses duydunuz mu?
Evet.
İşte bunu ancak slime kraliçeleri yapabilir. Hadi arkadaşlarım sizler de birer slime kraliçesi olabilirsiniz. Yaptığınız slime'ları bizimle Instagram'dan paylaşın canlarım. Vay canına Ceylin. Çok güzel olmadı mı rengin? Hadi kabul et.
Hı hı.
Turuncu yaptığım için bana birazcık kızmıştın.
Yo. Kızım ablama sarı. Sarıyı sevmem. Sana da pembe. Herkesi layığını buldu.
Sarıyı sevmezsin. Ben de sarıyı kendime düşündüydüm.
Aa.
Hadi bakalım. Şimdi bu da Ceylin'in slime'ı çok güzel oldu. Oynayacağız akşam. Akşam sefası yapacağız. Akşam keyfi. Şimdi bu senin slime'ını yapalım. Şöyle geniş bir kabın içinde.
Onun için rengi gerek yok ki anneciğim. Siyah olacak zaten slime'ı.
Hayır katmayacağım. Kil katarsam berbat olur.
Ha.
Berbat olur çocuğumun slime'ı. Zaten çok morali bozuk bu aralar. Çünkü kanalındaki videoları arkadaşlarımız izlemiyorlarmış. Haberdar değillermiş. Ve biraz da kilo aldı. Hadi arkadaşlar. Buse ablamıza destek olun. Onun kanalındaki videoları da izleyin. Ve kilo vermesi için de lütfen ona baskı yapın. Şu anda yanımda yok ya, nasıl konuşuyorum. Buse'den gizli, Buse'nin arkasından konuşuyorum. Aslında bu yaptığım çok ayıp değil. Sadece ben onu desteklemek istiyorum. Çünkü bu aralar çok duygusal. Neden mi? Çünkü gerçekten çok kilo aldığından şikayet ediyor. Korona boyunca ekmekleri yaptık, yedik, yemekleri, pastaları, börekleri yaptık, yedik. Tabii bunlar Buse'de kilo olarak kaldı. Yalnız Buse'nin rengi de dehşet güzel olacak. Ceylin ne düşünüyorsun?
Ben senin için düşünmüştüm zaten pembeyi. Ablama nasipmiş.
Ben senin sevmediğin rengi yapacağım da Ceylin. Gerçekten bu doğru ama bak. Bu senin huysuz olduğunu kanıtlar mıyız?
Ne?
Bu nedir? Sizinki daha kolay olmuştu. Hadi bakalım diğerine. Buse o kadar huysuz, o kadar geçimsiz bir çocuktur ki. Sihirli söz bu arkadaşlar. Böyle diyorsunuz hemen slime'ınız düzeliyor. Bakalım olacak mı? Ya elimi bir bıraksan olacak da. Ne kadar inatçısın ama. Seni yıkamak istemiyorum. Su harcamak istemiyorum böyle işlerde. Çünkü yağ yok, bir şey yok içinde. O yüzden Seni şöyle temizlemek istiyorum. Temizledim bile. Kabım tertemiz. Hadi bari etrafını falan temizleyeyim şöyle güzelce. Adeta tekrar içine lol bebeklerimi doldurabileceğim kadar temizlendi arkadaşlar. Tırnaklarım Ceylin.
<gasps> İnanmıyorum. Bir sarısı eksik.
Şimdi sarı gelecek. Wow! Bir şey söyleyeceğim. Çok özür dilerim bir şey söyleyeceğim. Ceylin'cim lütfen sen kulaklarını tıkar mısın?
Hı hı.
En güzel slime bu oldu.
Duydum.
Rengiyle. Şimdi çıtırtı pıtırtı. Biz ona ne kattık?
Hiçbir şey katmadın.
Hiçbir şey katmadık. Ah yavrum. Şimdi görün. Bu sedeki şansı görün. Ben çok beğendim.
Peki bu ses nereden çıkıyor acaba? Nasıl çıkıyor?
Ekstra malzeme eklediklerinden böyle bir ses duymadım. Bundan duydum. Sıra bende arkadaşlar. Hadi bakalım tutkalımızı alalım. İçine gül suyumuzu dökelim. Neden mi? Çünkü tutkalımın dibinde az kalmış. Az kalmış tutkalımın bütün kabın içindeki tutkalı alabilmek için şöyle. Çünkü tutkalım çok kıymetli. Her damlasını kullanmak istiyorum. Ben şu temiz kabı kullanabilir miyim? Bu senin kabını. Benim de ondan kalı bir yanım yok. Ben de kiloluyum arkadaşlar. Gül suyu buram buram kokmaya başladı. Dökül, dökül. Uhu. Tamam. Birazcık daha tutkal ekleyeceğim üzerine. Kendime torpil yaptım falan düşünmeyin. Çok sulandırdım ya. Birazcık kıvamı koyu olması için. Tamam. Gelsin tıraş köpüğü.
Ne? Kendine mi saklamıştın?
Hayır, Poyraz'ı da kullandım.
Ha, ben görmedim onu.
Evet. Gelsin pudra. Sonra gelsin şampuan. Sonra gelsin duş jeli. Sonra gelsin Ceylin'in bukları için saç kremi. Bunu keşke sıkmasaydım. Şimdi de karıştıralım. Ve gelsin boya. Bakalım benimki de onların kadar rengini belirgin edecek mi? Hiç umudum yok. Çünkü sarı ve beyaz çok yakın birbirine. İkisi açık tonlarda. Oo, buna ulaşabilmem için bekleyemeyeceğim. Şu anda hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Bunun için hemen slimelaştırıcı jelimden ekliyorum. Arkadaşlar kendi slime'ım fail oldu.
Ne?
Başkalarınkini çok güzel yaptım. Bakın.
Ama rengi yerine gelmiş değil mi? Böyle değildi.
Renk muhteşem güzel. Evet. Renk çok güzel oldu. Fosforlu yeşil diyorum ben bu rengi. Siz ne diyorsunuz?
Sarı.
Ne?
Sarı bu.
Sarı mı?
Evet.
Fosforlu yeşil.
Sarı.
Pardon. Sarı mı? Bildiğin sarı yani.
Hı hı.
Bu sarıysa bu ne Ceylin?
Tek ton mu olur renkler? Bir sürü tonu var. Bu yeşil değil, bu sarı.
Ama çok güzel oldu.
Ama aslında evet, bu ikisi biraz benziyor.
Ya işte biz Buse'yle bu yüzden hep çatışırız. En güzel slime sanırım kendime yapmışım.
Bence unuttun sen bizimkileri. O yüzden böyle güzel diyorsun.
Evet unutmuşum çünkü benimki birazcık kopuyor. Sıcak su banyosu lazım.
Seninki en kötüsü hatta.
Renk olarak
Güzel. Hatta en güzeli.
evet, bunu da ben bekliyordum. Evet, şimdi gelin test zamanı.
Ya bir yapışmasanız olmaz yani. Arkadaşlar muhteşem güzel oldu. Ya şimdi Buse'cim gerçekten çok cuk yaptım. Poyraz evin en küçüğü, Ceylin ortancası, Buse çocukların büyüğü, anne ise en büyükleri. Hepsinden böyle minnacık kopartıyoruz. Evet, bu da Harmoniciğim için. Bakalım nasıl bir renk ortaya çıkacak. Hepimizin birleşiminden oluşan renk çok güzel oldu. Evet, bu da size akşam akşam bir ASMR videosu olsun arkadaşlar. Peki yaz günleri artık biliyorsunuz. Artık tatile girdik. Karnelerimiz alındı. E-okul falan artık bitti. Ceylin kahverengi oldu bebeğim.
Ben anlamadım bu bej gibi bej.
Karamel oldu. Değişik bir renk oldu. Evet.
Bej renk, ten rengi. Harmoninin renginden biraz daha açık oldu.
Gibi. Evet. Sizler ne yapıyorsunuz? Kaçta yatıyorsunuz arkadaşlar? Yaz günleri videolarımız saat kaçta gelsin? Bu da Harmoniciğimin slime'ı. Tamam. Hadi bakalım. Ben şimdi size veda edeceğim. Videomu beğendiniz mi? Beğendiyseniz lütfen birer like'ınızı atmadan videomdan ayrılmayın. Ve şimdi bu ablanızın kanalındaki videoları da izleyin. Sonra tekrar benim kanalımdaki sizler için yapmış olduğum 2000 küsür videolarımdan bir tanesini daha izleyin. Ondan sonra mışıl mışıl uyuyun arkadaşlarım. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.